İstanbul Haliç'te ise bugün Dragon Festivali vardı. yüz yirmi takım, iki bin altı yüz kırk sporcu kürek başında ter döktü.
Botlara oturdular, ellerinde kürekler, gözler finiş çizgisinde yarışa başladılar. Haliç Dragon bot yarışları nefes kesti. Dok dok dok.
Çekimdesiniz.
İlk önce Dragon Festivali'ni düzenleyen, bu organizasyonu sağlayan herkese binlerce kez teşekkür ederim. Cumartesi pazar bir tatile çıkmış gibi kendimizi hissettik. Çimenlere attık, koştuk, ıslandık. Birbirimize kızdık, hatalarımızı gördük ama bir takımdık. Şu an buradan güler yüzlü olarak ayrılıyoruz. Çok keyif aldım. Ee, Koç grubu firmalarını görmek ayrıca evimizde hissettirdi bize. Arçelik olsun, Tata olsun, Ford olsun.
Evet, Pazartesi takım seremonisinin ardından en iyi takım forması ödülü nihayet kime verileceği belli oldu.
Müdürlerimize, bizi destekleyen, emek için gelen genel müdürüm ve İK müdürlerimize ayrıca teşekkür ederiz. Bir dahaki daha çok taraftar görmek istiyoruz.
Jürinin yaptığı belirleme sonucunda
Başarılarımızın devamını diliyorum.
neden kazananı
Bir, iki, üç, sen, sen, sen!
forma kullanmak üzere tasarlandı.